Borsada son dönemde e, bazı hisselerdeki o yükselişler var ya, akıl almaz hareketler.
Evet, herkesin dilinde.
Peki ya bu yükselişler aslında her an patlamaya hazır bir saadet zincirinin şeyi, bir parçasıysa?
Hmm.
Paranızı yatırdığınız şirketin gerçekte ne durumda olduğunu ne kadar biliyorsunuz? Bugün işte bu gerilimin arkasındaki nedenleri, bireysel borçları, yani aslında hepimizin cebini konuşacağız.
Çok da doğru bir yerden başladık çünkü mesele sadece hani teknik analizde çizgi yukarı gidiyor demek değil.
Değil, evet.
Asıl konu yatırımcı psikolojisi, şirketlerin o bilanço gerçekleri ve tabii manipülasyonla spekülasyon arasındaki o ince çizgi.
Yani bir balon riski.
Tam olarak o. Değeri finansal tablolarıyla hiç örtüşmeyen bir şirkete sürekli para akıyorsa, bir gün birisi kral çıplak dediğinde bütün sistem sarsılabilir.
İşte o riskli ortamda beni en çok şaşırtan şu. Piyasalar bu kadar kırılganken insanların tüketim iştahı neden kesilmiyor?
Evet, bu ilginç bir çelişki.
Alışveriş merkezleri, havalimanları hala tıklım tıklım. Bu durumu neye bağlamalıyız?
Bu görüntünün arkasında yatan en temel faktör aslında derinleşen gelir adaletsizliği.
Yani
Yani nüfusun çok küçük bir kesiminin serveti artmaya devam ediyor ve bu kesim harcamalarını hiç kısmıyor, sürdürüyor. Dolayısıyla bu genel bir refah göstergesi değil, yanıltıcı bir vitrin sadece.
gördüğümüz o kalabalık A V M'ler aslında bir sarap gibi yani. Ekonominin gerçek sağlığını tam yansıtmıyor.
Kesinlikle ve bu sarabı besleyen şeylerden biri de carry trade gibi finansal araçlar.
Onu biraz açabilir miyiz? Basitçe nedir bu?
Şöyle anlatayım. Yurt dışından düşük faizle borçlanıp Türkiye'de yüksek faize yatırarak aradaki farktan para kazanmak. İşte bu sıcak para. Bir servet yaratıyor ve bu servet de lüks tüketime gidiyor. Ama ülkenin geneline yayılmıyor.
Anladım. Peki bu sahte refah algısını besleyen başka bir şey var mı? Mesela e, devletin kendi harcamaları bu ateşin üzerine benzin döküyor olabilir mi?
Tam da konunun kalbine geldik.
Bir yanda vatandaşa kemer sıkın deniyor, diğer yanda Ankara'ya tek bir zirve için planlanan yeni V I P havalimanı gibi durmayan projeler var. Bu bir çelişki değil mi?
İşte en kritik nokta bu. Bakın, Merkez Bankası ne yapmaya çalışıyor? Faizleri artırarak ekonomiyi, yani talebi soğutmaya çalışıyor, değil mi?
Evet.
Ama aynı anda hükümet devasa bir projeye para harcıyorsa size kemer sıkın mesajının samimiyetine inanır mısınız?
İnanmam tabii ki.
İşte bu güven eksikliği o faiz silahının etkisini neredeyse sıfırlıyor.
Sorun sadece ekonomik değil, artık bir güven krizine dönüşmüş durumda. Vatandaş diyor ki, devlet harcarken ben neden kendimi tutayım? Yarın her şey daha pahalı olacak.
Ve harcamaya devam ediyor.
Aynen öyle.
Peki bu denklemde sıradan insanın yani bireylerin durumu ne? Kredi kartı borçları rekor kırarken bir çıkış yolu var mı?
Bu çok çok kritik bir nokta. Çünkü o borçluluğun arkasında bileşik faiz dediğimiz bir canavar yatıyor.
Nasıl işliyor o canavar?
Kredi kartı borcunun sadece asgarisini ödediğinizde kalan borç her ay faizin de faizini kazanarak katlanıyor. Bir süre sonra yönetilemez hale geliyor. Bu bir karttan çekip diğerini ödeyerek günü kurtarmaya çalışırken bataklığa daha da saplanmak demek.
Korkutucu bir sarmal. Yani asgariyi ödemek çözüm değil, sorunu daha da büyüterek bir sonraki aya ertelemek sadece.
En büyük varlıklarına, evlerine.
Bu da bizi konut piyasasına getiriyor. Eskiden en güvenli limandı evler. Şimdi bir kaçış rampası mı oldu?
Çok doğru bir tespit, artık konut Türkiye'de bir yatırım aracı olmaktan çıktı diyebiliriz.
Nasıl bu kadar eminsiniz? Fiyatlar artıyor gibi görünüyor.
Rakamlar nominal olarak artsa da enflasyondan arındırdığınızda, yani reel olarak baktığınızda fiyatların gerilediğini görüyoruz. Piyasada bu kadar çok satılık ev olması talebin yüksek olduğunu değil, tam tersine piyasanın tıkandığını gösteriyor. İnsanlar borçlarını ödemek için mülklerini elden çıkarmak zorunda kalıyor.
Peki size sorayım, mevcut koşullarda ev sahibi olmak artık bir hayal mi yoksa hala bir hedef mi?
Bence pek çok kişi için artık bir hedef olmaktan çıkıp ulaşılması neredeyse imkansız bir hayale dönüştü. İnsanlar artık başımı sokacak bir evim olsun diye değil, bu ay kirayı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyor.
Bu da bizi büyük resme geri getiriyor.
Özetle bütün bu konuştuklarımız birbirine bağlı. Piyasalardaki o şişkinlik, gelir adaletsizliğinin yarattığı sahte tüketim, kamu harcamalarının körüklediği güvensizlik ve bireylerin borç sarmalı. Bunlar birbirini besleyen bir döngü.
Yani tek bir yere bakarak anlamak mümkün değil.
Asla. Bu yüzden bir yatırımın arkasındaki gerçek hikayeyi anlamak zorundayız. Asıl mesele sadece fiyatların yükselmesi değil, bu yükselişi neyin sürdürülebilir kıldığıdır.
Bütün bu ekonomik denklemlerin temelinde belki de en az konuştuğumuz bir konu var. Vergi bilinci.
Hmm, ilginç bir nokta.
Düşünsenize, maaşınızdan her ay kesilen ama bordronuzda bir rakamdan ibaret olan o verginin nereye gittiğini tam olarak hissetseydiniz, o paranın sizin cebinizden çıktığını bilseydiniz, kamunun harcamalarına bakışınız değişir miydi?
Kesinlikle değişirdi.
Bu konuştuklarımız tabii ki birer analiz olup yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bu sohbeti faydalı bulduysanız çevrenizle paylaşmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Gelecek hafta ise siyasi arenada yaşanan gerilimin dolar kuru ve yabancı yatırımcı kararları üzerindeki olası etkilerini mercek altına alacağız.